Sydney'de düzenlenen binlerce kişinin katıldığı Hanuka kutlamasında iki kişi silahlarla geliyor ve çocuk da dahil olmak üzere tam 15 kişinin canına kıyıyor. Bu katiller de baba oğul. Baba 50 yaşındaki Sacit Akram, oğlu da 24 yaşındaki Navid Akram. 10 yaşında veya 80 yaşında dinlemeden maalesef etrafta gördüğü herkese ateş etmeye başlıyorlar. Baba ve oğul farklı yerlerden saldırıyorlar ve o hepimizin gördüğü meşhur videodaki 43 yaşında ve manavlık yapan Suriyeli Ahmet El Ahmet devreye giriyor ve Navid'e yavaş yavaş arkadan yaklaşıp onu etkisiz hale getirip silahını elinden alıyor. Gerçekten yaptığını çoğu insan yapamazdı. Tam bir kahraman bence de. Ahmet'e ayrıca 2,5 milyon dolar hediye çeki veriyor. Hediye çeki mi? Çek hediye. Çek hediye diyor. <laughs> Bence kesinlikle hak ettiği bir ödül. Bu sırada da polislerden biri gizli gizli Sacid'e yaklaşıyor ve hayatını sonlandırıyor. Bu polis abimize de kahraman unvanını veriyorlar.